Alevi Kültür Dernekleri Kepez Şubesi 2010 yılında kurulmuş bir şube. Ben de şubemizin dördüncü başkanıyım. İkinci dönemim bu dönem. Antalya'da işte seçimler olduğunda Alevi Kültür Derneklerine ilk kadın başkan diye de manşetler atılmıştı. O kadar da yenilikçi karşılanmıştı toplumumuz tarafından. Yönetimimiz 7 kişi, 3 kadın, 4 erkek ve yönetimimizin yaş ortalaması da oldukça genç. 40 yaş üstü yöneticimiz yok şu anda. Kepez Şubesi bu anlamda son derece dinamik bir şube. Antalya'nın en büyük nüfusa sahip ilçesi, yaklaşık 540 bin civarı bir nüfusu var Kepez ilçesinin. Burada yaşayan Alevi nüfusu da tabii ki böyle bir istatistik, bir veri elimizde yok ama mahallelerden, işte yaşayan insanlardan, bildiğimiz çevrelerden dolaylı bir şekilde düşünürsek yaklaşık 200-250 bin civarı olduğunu düşünüyoruz. Kepez çünkü çok böyle kozmopolit bir yerdir. Türkiye'nin 81 ilinden insanın yaşadığı bir yerdir. Hatta Antalya içerisinde de çok böyle argo tabirle varoş olarak düşünülür burası. Köyden göçüp gelen herkes hemen hemen Kepez'de ilk ikametini alır. Biz bu pandemi sürecinde tabii ki bölgemizdeki insanlarımıza ciddi desteklerde bulunduk. Hayırsever iş adamları, işte siyasetçiler, bir takım STK'larla işbirliği yaparak gıda kolileri dağıttık. Maddi imkanı olmayanlara maddi destek sağlamaya çalıştık. Her yıl 20 tane gencimize burs vermeye çalışıyoruz ama geçen yıl pandemiden dolayı biz de çok etkilendik. Mesela buranın mülkiyeti bize ait değil, biz de burada kiracıyız. Alevi toplumunun maalesef ki kanayan yarası cemevleridir biliyorsunuz. Her türlü teknik ve fiziki şartı kendimiz oluşturuyoruz. Bunların bütün maddi karşılığını kendimiz vermeye çalışıyoruz. Bu anlamda tabii ki her şube gibi biz de sıkıntı yaşıyoruz. Bu sene mesela çok ciddi anlamda darboğaza da düştük. Çünkü bizler etkinlikler, faaliyetler yapmadığımız zaman kasalarımıza herhangi bir girdi olmuyor. Geçen sene pandemi maalesef bu anlamda bizi çok etkiledi. Birçok etkinliğimizi de askıya almak durumunda kaldık. Hatta böyle bir pik yaptığı dönemlerde de derneği hiç açmadık. Çünkü biliyorsunuz bizde asıl olan insan yaşamının kutsallığıdır. Hiç kimsenin hayatını tehlikeye atamazdık. Zaten üye yapımızda Yaşlı insanlar var, hasta insanlar var. Bundan dolayı bir dönem açmadık. Açtığımız süreçte de dediğim gibi bu işte kolilerin sevkiyatıdır vesairedir. Bu tip işte işlerle ilgilendik. Geçen seneki gibi bu sene de biraz verimsiz geçecek gibi görünüyor. Hatta şu anda işte Ramazan ayı olmasından dolayı biliyorsunuz ki Muharrem ayında böyle gıda kolileri falan çok çıkmaz ama Ramazan ayında da sonsuz sınırsız bir yardımlaşma içerisine girer bütün böyle belediyeler, STK'lar, siyasi partiler vesaire. Şu anda biz de bunu elimizden geldiğince kendi canlarımıza da yetiştirmeye çalışıyoruz. Şu anda bunun koordinasyonuyla uğraşıyoruz. Bu dönem yine Sivas'tır, Hacı Bektaş'tır, efendime söyleyeyim Abdal Musa'dır. Bu tip törenlerimize katılamayacağız gibi görünüyor. Yine geniş katılımlı olamayacak gibi görünüyor. 1 Mayıs'ta malum yasak vardı ve yine alanlara çıkamadık. Tabii ki toplumsal anlamda bizim için önemli olan günleri de bu şekilde sekteye uğratmış durumdayız maalesef pandeminin seyrinden dolayı. Ben aynı zamanda Alevi Kültür Derneklerinde Kadın ve Gençlikten sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyorum. Bizim için çok önemli her yaz hayata geçirdiğimiz bir projemiz vardı. Kadın ve Gençlik Kampı. Burada sosyal ve kültürel anlamda birçok paylaşımda bulunuyorduk. Türkiye'nin dört bir yanından gençlerimiz, kadınlarımız bu kamplarımıza geliyordu. Kültürel ve sosyal anlamda ve inanç anlamında güzel çalışmalar yapıyorduk. Geçen sene yapamadığımız gibi sanıyorum bu sene de yine yapamayacağız, öyle görünüyor. Tabii ki biraz özveride bulunmak lazım ama en azından Muharrem ayında kısıtlı dahi olsa bir paylaşım yapmak istedik. Ama geçen seneki Muharrem ayı da böyle tam pik zamanına denk gelmişti. Çok da bir etkin bir şeyler yapamamıştık. Ama bu sene şöyle bir proje geliştirdik biz. Canlarımızın evlerinde pişirdikleri lokmaları bu sene böyle bizim ekibimiz, söylediğim gibi genç hep arkadaşlarımız, evden eve, elden ele ulaştırmaya çalışacağız. Bu sene böyle bir projemiz var. Hatta teknolojinin her türlü imkanından faydalanıp internet üzerinden canlı yayınlarla işte cemlerimizi yapmaya hedefliyoruz bu sene. Artık biz de sanıyorum teknolojik hayata ayak uydurarak bir şekilde inancımızı yaşatmaya çalışacağız. Aslında genç bir yapıya sahibiz, gene söylüyorum. Mesela benim kadın başkanı olmam çok büyük bir avantaj. İnsanlar, işte kadınlarımız, gençlerimiz daha sıcak hissediyorlar kendilerini. Daha böyle kendilerinden birisiymiş gibi görüyorlar. Ama bu anlamda çok verimli bir çalışma maalesef yapamıyoruz. Gerekçemiz de şu: biz şu anda bir apartmanın bir dairesinde mücadele etmeye çalışan bir kurumuz. Elbette ki bir cemevimiz olsaydı bence her şey çok daha farklı olurdu. Çünkü insanlarımız her ne kadar farklı destekler alamasak da cemevlerimize ellerinden geldiği kadar maddi manevi desteği vermeye çalışıyorlar.
Şu anda biz bir işte cem ibadeti yapacaksak ya Konuksever'deki Hacı Bektaş Veli Vakfı'nın cemevini kullanıyoruz ya Zeytinköy'deki bir derneğin yerini kullanıyoruz. Yer problemimiz olduğu için de tabii ki böyle çok büyük etkinliklerde özel bir şey yapacaksak o tür faaliyetlerde katılım sağlayabiliyorlar. Aktif anlamda buraya maalesef çekemiyoruz bu yüzden. Hatta biz geçen yıl Hasret Gültekin Türküleri ve Ateşte Semaha Duranlar diye bir erken yapmıştık. Çok da güzel olmuştu. İlçemizin belediyesinin kültür salonunu almıştık. 7 yöreden semah ekibi çıkartmıştık. Gençlerimiz, kadınlarımız büyük bir özveriyle harika bir program yapmıştık. Bu sene de Pir Sultan Abdal adı altında yapmak istiyorduk. İşte yine her zamanki gibi pandemi bize bu konuda engel oldu. Bizim en büyük problemimiz mekan. Yani inancımızı dört dörtlük her türlü ritüelimizi yerine getirebileceğimiz bir mekanımız olmadığı için kısıtlı imkanlarla tabii ki gençlerimizi de kadınlarımızı da çekmeye çalışıyoruz buraya. Alevi toplumu maalesef ki çok böyle zengin, çok böyle kalburüstü bir toplum değil. Her zaman işte bir ikinci sınıf vatandaş algısı var hepimizin üzerinde. Tabii ki bir belediyelerin işte vergi veriyoruz ve bu bizim en doğal hakkımız. Karşılığını ibadethane olarak almak istiyoruz. Bu anlamda siyasi erkler de maalesef işte bizim şu anda başımızda Kepez Şubesi olarak bir cemevi inşaatımız var. Birinci katı bitirilmiş durumda. Geçen dönemki belediye başkanı burayı Kepez'e kazandırmak istedi. Ama bu dönem bir takım yani gerekçelerle artık yani geçersiz gerekçelerle bu proje iptal edildi. Şu anda orası öyle atıl bir şekilde bekliyor. Memleketin halini görüyorsunuz, insanların halini görüyorsunuz ki yine söylüyorum Kepez ekonomik ve kültürel düzeyi biraz geride olan bir ilçe olduğu için kimin kapısını çalabilirsiniz bu darboğazda? Elbette ki insanlarımız ellerinden gelen özveriyi gösteriyorlar ama bu öyle işte iki lokma attım bunu yapalımla olabilecek bir işte değil. Tabii ki bizim ülkede işte siyasete yön veren, siyasilerin böyle ayağını denk almasını gerektiren bir takım hamleler yapmadığımız sürece de böyle apartman dairelerinde kiralarda kalmaya devam edeceğiz gibi görünüyor maalesef.